Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ya biz şimdi biz şimdi hepimiz şöyle düşünürüz.
Hayır, çok da katkıda bulundu.
Futbol karşılaşmasını işte oynadığımız oyun on bir işte değişiklikler, şimdi beş değişiklik falan. Öyle değil, bir antrenman yapıyor bu takım. Yani kimse işin antrenman bölümüyle ilgili değil. Antrenman seviyeleriyle, antrenman performanslarıyla, antrenman kalitesiyle ilgilenmiyoruz hiçbirimiz. Şimdi onun onun kararını verecek olan diyelim ki konumuz Galatasaray olsun, Fatih Terim'dir. Ya bence Babel'den kurtulmak isterler. Ama geldi, dokundu, gol attırdı yani. O kombine gol oldu orada. Diagne, Babel. Şimdi biraz oyun değişmeye başlayınca oyuncular da değişir.
Bugün biraz da onun dedikodusu da yapıldı. Ee, Babel e, Diagne ikilisiyle Visca'nın e, takası sizce e, mesela olur mu? Olsa kim karlı olur?
Ben hiç böyle şeylere akıl yürütmek için bile hiçbir şeyimi yani hiç şu zavallı zavallı hücrelerimi zorlamam bile buna ya.
Ya yürütmezsin de işte yani. Sen Galatasaray teknik direktörüsün. Ya sen Galatasaray teknik direktörüsün.
Ama bilmem ki antrenmanını bilmiyorum. Bak şimdi bir şey söyledim, karşı çıkıldı. Eğer ben derim ki Albert Riera geldikten sonra Galatasaray'da gözle görülür bir oynama biçimi değişikliği var. O çok net bir şey bu. Taylan Antalyalı'nın pozisyonunun değiştirilmesi, Emre Kılınç'ın pozisyonu, buna bağlı Belhanda pozisyonu, Marcao'nun arkadan oyun kurucu, önünde çok yakın e, erimdeki yani çok kısa mesafedeki Taylan'ın bir başka derin oyun kurucu olması. Bunlar oyun içi değişiklikler. O gelsin bu gitsin. Kimse öbür takımda oynadığı oyunu burada oynayamaz. İmkanı yoktur yani. O, o takımda oynadığı şeyi burada oynayabilmesi için buna bir üç beş ay lazım.
Bir, bir, bir katılır.
Galatasaray'ımızda mükemmel oyuna övgüler devam ederken Galatasaray'dan transfer çalışması da tam gaz sürüyor. Orta saha transferlerinden tek tek bahsedelim. Galatasaray Nakamba için yeniden temasta. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Aston Villa'da yedek konumuna düşen yıldız futbolcu Nakamba için harekete geçti. Daha önce de ismi gündeme gelen yıldız oyuncunun transferinin bu kez sonlanması bekleniyor. Yeni Asır'ın haberine göre Fulham forması giyen eski futbolcusu Seri için temaslarını sürdüren Sarı Kırmızılar, Aston Villa'da formasını Douglas Luiz'e kaptıran Nakamba'yı kiralamak için harekete geçmeye hazırlanıyor. Daha önce de ismi gündeme gelen yıldız oyuncunun transferinin bu kez sonlanması bekleniyor. Kulübüyle dört yıl daha sözleşmesi bulunan futbolcunun kiralık olarak transferinin düşünüldüğü belirtilirken güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro civarında gösteriliyor. Marcao Roma'ya transfer olabilir. Roma son teklifini on beş milyon euro artı bir sonraki satıştan yüzde on pay olarak güncelledi. Sarı Kırmızılı yönetim transfere yüzde doksan onay veriyor. Scout ekibi de Marcao tipi stoper arayışlarına başladı.
Belhanda ve Babel'in satışı için gün sayarken Galatasaray'da sürpriz bir ismin vedasına hazırlık yapılıyor. İtalyan devi Roma, Marcao teklifini güncelleyerek on beş milyon euro bonservis artı bir sonraki satıştan pay önerisini de kulübe iletti. Yönetim bu cazip teklife oldukça sıcak bakıyor. Gelinen nokta itibarıyla yönetimin yüzde doksan oranında transfer onayladığı ve son sözün ise teknik patron Fatih Terim'e bırakıldığı öğrenildi. Öyle ki scout ekibi Marcao tipinde, yani solak, oyun kurabilen, sezgileri güçlü, genç ve maliyete uygun bir stoper için arayışlarına koyuldu. Bu doğrultuda bir havuz oluşturup Terim'in beğenisine sunulacak. Sarı Kırmızılı kulüpte yıllık sekiz yüz elli bin euroya oynayan Marcao, Roma'ya olumlu yanıt verirken Galatasaray'ın satışla ilgili her türlü kararına saygı duyacağı kulübe iletti. Eğer görüşmeler aynı çizgide seyrederse Brezilyalı savunma oyuncusunun Hajduk Split ve Fenerbahçe maçlarının ardından Galatasaray'a veda edeceği belirtiliyor. Fatih Terim'den flash sözler, Abdurrahim Bey'le aynı fikirde değiliz. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim, Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Hajduk Split maçı öncesinde açıklamalarda bulundu. Transferden yönetimle yaşanan gelişmelere, Hajduk maçından Fenerbahçe derbisine kadar birçok konuda konuşan Terim, geçen sezonla ilgili de konuştu. Pandemi öncesi ve pandemi sonrası çok farklı iki takım olduk. Sezon başı transfer durumu belli olmayıp bazı oyunculara Afrika ve Güney Amerika turnuvaları sonrası on on iki oyuncuyu Avusturya'ya götürememiştik. Transfer konusunda tecrübeli teknik adam, konu transfer yapma ihtimalimizin çok zor olması, zaten satmadan alamazsın diye başladık. Aldığımızdan fazla satmışız, alım satımda kâra geçmişiz, kupa almışız, şampiyon olmuşuz. Demek ki doğru yolda ilerliyoruz. Fatih Terim Ali Palabıyık hakkında da Galatasaray'la iki sene öncesinde bir anısı var. Ben Ali Palabıyık hakkında güzel şeyler konuşamayacağım ama maç öncesinde bir şeyler demek istemiyorum dedi. Peki siz derbi hakemi Ali Palabıyık hakkında neler düşünüyorsunuz? Galatasaray'da sürpriz transfer gündeme geldi Arda'nın yanına. Galatasaray'da transfer döneminin kapanmasına on gün kala hareketli saatler yaşanıyor. Orta sahaya takviye yapmayı planlayan Arda Turan'ın yerine sürpriz bir isim için teklifte bulunuldu. Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde iyi bir başlangıç yapan Galatasaray'da gözler Hajduk Split ve Fenerbahçe ile oynanacak karşılaşmalara çevrildi. Galatasaray'da bu yıl yeni sezona iyi bir başlangıç yapan Arda Turan'ın rotasyonunda sadece Ryan Babel'in bulunması ve Hollandalı Yıldız'ın kadroda düşünülmemesi sarı kırmızıları harekete geçirdi. Ryan Babel'i kadroda düşünmeyen Fatih Terim, Arda Turan'ı rahatlatacak sürpriz bir ismi gündemine aldı. Galatasaray, Cagliari forması giyen yirmi üç yaşındaki Bulgar kanat oyuncusu Kiril Despodov'u gündemine aldı. Celso Merceto'nun haberine göre Galatasaray, Despodov için Cagliari'ye resmi teklif sundu. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonun devre arası transfer döneminde C S K A Sofya'dan üç buçuk milyon euroya karşılığında İtalyan ekibine transfer olan Despodov yaz transfer döneminde Sturm Graz'a transfer olmuştu. Piyasa değeri üç nokta iki milyon euro olan yirmi üç yaşındaki oyuncu için Galatasaray'ın kiralama artı zorunlu satın alma opsiyonuyla Cagliari'ye teklifte bulunulduğu öğrenildi.
Transferde Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi. Ezeli rakipler transferde bir kez daha karşı karşıya geldi. Galatasaray ve Fenerbahçe Altınordu'nun harika çocuğu Ravil Tagir için harekete geçti. İki kulübün de Altınordu'ya resmi teklif yaptığı öğrenildi. Alınan bilgilere göre Ege Kulübü on yedi yaşındaki stoper için iki buçuk milyon euro bonservis ücreti ve bir sonraki satıştan yüzde yirmi beş gelir talep etti. Ravil Tagir'in ilk hedefi Avrupa'ya gitmek oldu ancak Galatasaray ve Fenerbahçe'ye de sıcak baktığı belirlendi. Genç yıldız için pazarlıklar önümüzdeki günlerde de devam edecek. Galatasaray'ın orta sahasına dünya yıldızı geliyor, ünlü gazeteci duyurdu. TRANSFER çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da gözler orta saha transferine çevrildi. Michel Seri ve Mario Lemina'nın ayrılıklarının ardından bu bölgeyi Eto'o takviyesiyle güçlendiren Sarı Kırmızılar'da arayışlar sürerken ünlü gazeteci Nico Schira sosyal medya hesabından Cimbom'un ilgilendiği dünyaca yıldızı duyurdu. Sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray'da TRANSFER çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. İyi bir futbol ortaya koyan Cimbom'da hedef yeni transferleri bir an önce bitirip kadro derinliğini sağlayabilmek. Gündeme de son dakika Joao Mario geldi. Transferleri bitirmek adına gaza basan Cimbom'da gündeme gelen ilk isim Portekiz'de Joao Mario oldu. Gazeteci Nico Schira sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yıldız futbolcu için Galatasaray'ın da devrede olduğu duyurdu. O Joga'da çıkan haberde de Galatasaray'ın yıldız futbolcu olan ilgisinden bahsedildi. Aktarılan haberde João Mario'nun Conte'nin planlarına uymadığı gerekçesiyle takımdan gönderileceği üç Premier Lig kulübü ve Türkiye'den Galatasaray'ın devrede olduğu iddia edildi. Bununla beraber Türk kulübü Galatasaray Joao Mario için bilgi aldı ve TRANSFER için hem oyuncunun kulübü hem de yetkilisiyle iletişime geçti. Valencia ve Betis de João Mario'nun transferini yakından takip eden kulüpler iddiaya göre Inter, Portekizli Yıldız için on üç milyon euro talep edecek. Galatasaray'ın bu TRANSFER için kiralama formülünü devreye sokacağı iddia edildi. Galatasaray'ın gündeminde yer alan ön libero adaylarından Joao Mario için de uyarı geldi. Lokomotiv Moskova'dan kiralık döndükten sonra Portekizli oyuncunun Inter'le hiç idmana çıkmadığı belirtiliyor. Peki siz Joao Mario transferi hakkında neler düşünüyorsunuz? Joao Mario'nun Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Transferde yılın takası, ver İrfan'ı al Diagne'yi. Transferde son dakika bombası yaşanıyor. Başakşehir, Diagne'nin durumunu sormak için Galatasaray'la temasa geçerken sarı kırmızılardan karşı atak geldi. İrfan'ı verirseniz Diagne'yi alabilirsiniz. Yıldız futbolcusunu geçtiğimiz haftalarda Sevilla'yı bırakmayan Başakşehir'in Diagne'nin yanında Babel'i de isteyeceği öğrenildi. Gol yollarında ciddi sıkıntılarla sezona başlayan son şampiyon Mbaye Diagne'nin durumunu sormak için Galatasaray yönetimine başvurdu. Sarı Kırmızılar astronomik bir teklif gelmeden Senegalli forveti bırakmayı düşünmediklerini belirtirken sürpriz bir karşı atakla İrfan Can'ı verirseniz Diagne'yi alabilirsiniz cevabını iletti. Kısa süre önce Sevilla'nın da gündemine gelen İrfan Can Kahveci'yi yüksek bir bonservis bedeli dışında yollamak istemeyen Başakşehir cephesi düşünmek için süre isterken takas teklifine Ryan Babel'in de eklenmesi seçeneği gündemine geldi.
Operasyon gerçekleşirse hem Başakşehir hücumdaki sıkıntısı çözülmüş olacak hem de Galatasaray uzun süredir aradığı orta saha oyuncusuna kavuşacak. Göksel Gümüşdağ ile Abdurrahim Albayrak'ın bir görüşme daha yapması bekleniyor. Peki bu takasta sizin fikriniz nedir? Diagne, İrfan Can Kahveci takasının yaşanmasını ister misiniz? Galatasaray'ın Sami Khedira için İstanbul planı. Galatasaray ile Sami Khedira arasında flört devam ediyor. Juventus'la sözleşmesi feshi gündeme gelince Sarı Kırmızıların transferi için devreye girdiği Khedira, İtalyan gazetecilere Pirlo ile anlaşamadığını açıkladı. Yeni hocasının kendisine karşı yaklaşımından memnun olmadığını dile getiren otuz üç yaşındaki futbolcu menajeriyle birlikte transfer tekliflerini değerlendirmeye aldığını söyledi. Galatasaray yönetimi süreci yakından takip ediyor. Sakatlığı nedeniyle yaklaşık on aydır formasından uzak kalan Khedira için talep edilen sağlık raporlarının kulübe ulaşması bekleniyor. Cimbom'un planı Alman orta saha oyuncusunu İstanbul'a getirerek bizzat kulüp doktorları tarafından kontrolleri gerçekleştirmek. Juve'nin de mukaveleyi feshetmesi halinde Galatasaray bonservis bedeli ödemeden dünya çapında çok önemli bir yıldız daha renklerine bağlayabilir. Ancak Khedira ile Galatasaray dışında birçok kulübün de ilgilendiği, bu nedenle yıllık maaşının talebinin yüksek olabileceği ifade ediliyor.